Merhaba arkadaşlar, ben Cem. M C Tekno Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere soru cevap videolarına geçiyoruz ki ben neden bu kadar bağırarak konuştuğum hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, uzun zamandır video çekmediğim için de ben ne yaptığımı şaşırıyorum şu anda. Kusura bakmayın beyler. Ee, öyle he. Şimdi geçelim. Bildiğin geçelim. Şimdi üç tane soru gelmiş, bir tane istek gelmiş. Ee, daha çok soru gelseydi daha çok yapacaktım. Daha çok kişi cevaplasa, şey yapacak, şey yapsaydı ben daha çok cevaplayacaktım. Ama bu kadar geldiği için mecburen bu kadar. Sonuçta ben demiştim bir tane bile gelse yapacağım demiştim. Şimdi yapıyorum. Şimdi başlayalım. Utku Keskin sormuş. Niye sırıtıyorum şu an onun hakkında hiçbir fikrim yok. Sor neyse, niye sırıtıyorum neyse ya. G T A San'da hile yapacak veya save dosyası indirecek misin demiş. Şimdi hile yapma konusunda belki keyfim isterse yapabilirim yani. Böyle keyfim ister olabilir. Zor durumda kalırsam ya da gereksiz hileler yapmam da hani canım isterse yapabilirim yani. İlla hilesi oynanacak diye bir şey yok. Sonuçta bence o da hile değil yani. Rockstar'ın verdiği şifreler. Ona hile demeyelim, şifre diyelim. Ee, sonra başka ne diyecektim ne, ne diyecektim? Konuşmayı da unutmuşum. O kadar zamanda konuşmuyorum ki bir de hayatımda kısa kısa cümleler kururum. O yüzden he. Şimdi ama zaten Sabri abimiz, Sabri Egan Zegan abimiz gösterdi. Ee, zaten G T A San'ın hilesiz de oynanabileceğini, hilesiz adam seriyi bitirdi zaten. O gösterdi. Benim de göstermeme gerek yoktu sanırım zaten. Öyle bakacağız artık. Ee, bir de demiş ki save dosyası indirecek misin? Şimdi save dosyası ne hani? Save dosyası ne hacı? Ben onu bilmiyorum yani ve bilerek mi yapıyorsun bunu? Ben cahil yerine şey yapmak istemiyorum. Böyle yazıyorsun. Save dosyası ne? Ben oyunu zar zor indirmiş, adam bana diyor save, do save dosyası diyor yani. Düşün. Düşün beyler ya, yeter ya. Adam beni cahil yerine koyuyor. Ayıp ya. Neyse. Diğer soruya geçelim beyler. Şimdi ee, hangisini cevaplasın? He. Sabahattin, Sebahattin Toksöz sormuş. Ee, ben niye böyle hep sormuş dediğimde sırtasım geliyorsa artık ben de çözemedim. G T A Vice City devamı gelecek mi ve Portal iki oynar mısın? Tıpkı Sabri Egan Zegan Erkan gibi. Evet, o da sevdiğim bir kanaldır çünkü. Şimdi G T A Vice City'nin devamı gelme konusunda hacı. Ee, olabilir.
Hani sanan yani mikrofon kafayı yemiş birazcık. Onun psikopata bağlamış mikrofon. Onu bir çözersem şimdi sana oyunları indirmişim acaba bu sefer mikrofonda bir sıkıntı oluyor. Yani gıcık oldum. Şimdi o mikrofondaki sorunu çözersem San Andreas çekeceğim, Wolf Team çekeceğim. Minecraft'ı da indirdim. Ee, az önce oynadım hatta ama bayağı bir donuyordu ne. Ama gene de bakarız yani. Ee, Vice City hacı. Yani ben Vice City konusunda ben bildiğiniz gibi önceden G T A Türk oynadım ama bu sefer bir indireyim dedim hacı. Gerçekten indi bu sefer. Sorunsuz bir şekilde indi. Gerçek Vice City indi bu sefer. G T A Türk değil. G T A Vice City indi. Orijinal Vice City indi. Ses de geliyordu, radyo da geliyordu. Belki e, olabilir yani hani. Başladık bitirebiliriz de belki. Ama kısa zamanda olacak bir şey değil o. Uzun zaman sonra belki anca olabilir hacı. Ee, sonra Portal iki oynar mısın demiş hacı. Ee, Portal iki e, hmm, bakarız. Bakarım internetten. İndirmesi kolay bir şeyse, sıkıntı falan yoksa bakarız yani. Sanmıyorum ama bakarız. Diğer soruya geçelim. Şimdi isim yok demiş. İsim yok. Ee, Windows on mu? yedi mi? Vista mı yoksa X P mi daha güzel? Ee, bu arada her şey ayrı yazılır demiş. Her şeyi orada bitişik yazmışım hacı. Ben öyle imla kurallarına falan çok ayrıntıya girmem çünkü hani e, video başlığına hacı küçük harflerle yazan da var yani. O da var hani küçük harflerle video başlığı yazan da var. Ben her şeyi ya, adam ayıp ya, neyse. Şimdi e, hacı şimdi X P iki bin birde mi çıkmıştı, iki bin ikide mi çıkmıştı yani. X P ilk çıktığında X P en iyisiydi hacı. Vista ilk çıktığında Vista en iyisiydi ama şimdi iki bin on altıya göre kıyaslarsak hani Windows on tabii ki de en iyisi ancak hacı. Ha, burada sekizi niye yazmamış bilmiyorum ama hani Windows on en iyisi ama birkaç eksik var gibi benim şu kullanan biri olduğum için hani gigabyte'ı falan böyle çok sistem gereksinimleri çok fazla gibi benim için. Hani başkası der ki zengin biri der ki vay efendim öyle şey olur mu, azıcık şey var diye. Ama biraz çok gibi hani. Sonuçta bu Windows on son işletim sistemi olan bir şey olduğu için bence kat kat daha biraz daha geliştirmesi lazım gibi geliyordu bana. O da zaten beleş olduğu içindir bence. Yani paralı olsaydı daha sıkıntı olmazdı. Sonuçta paralı olsaydı acı ben torrentten indirirdim, kurardım yani. Daha sıkıntı olmazdı, daha iyi olurdu. Aa, zaten işletim sistemini torrentten indirmek kolay, oyun indirmesi zor lan. Yok crackmış, yok save dosyasıymış, yok ne bileyim acı imaj dosyasıymış, ne bileyim oğlum o ne lan.
Ne kadar zor böyle acayip acayip işler yani. Şimdi acı ama ortalama bir işletim sistemi, hani iki gigabayt RAM'in varsa, ne bileyim iki nokta sıfır gigahertz'in falan varsa Windows yediyi kullanmanı tavsiye ederim yani. Windows yedi o yüzden daha iyidir ama sonuçta en iyisi olarak Windows on'dur şu anda. Sonuçta ben bir ay önce, bir buçuk ay, iki ay önce falan, iki ay olmadı bir buçuk ay falan önce X P kullanan bir insanım sonuçta. Öyle yani. Şimdi evet, sorularımız bitti. Şimdi geldik e, diğer kısma. Arkadaşım kırmadım hacı dedim. Seni kırar mıyım dedim. Kanalı tanıt yeter demiş hacı. Kanalı tanıt yeter hacı demiş. Şimdi Eren orada hacı çok istiyormuş böyle YouTube falan video çekmeyi falan seviyormuş herhalde. E, dedi hacı kanalı tanıt da biraz tanınsın, ben bu işe kendimi kaptırmak falan öyle bir şeyler falan diyordu. Şimdi hacı Eren Ordu kanalına girin. Ben videonun altında da linkini veririm hacı. Bir girek bakalım. Şimdi hacı adamı adama da söz verdik sonuçta. Ee, bakayım. Bakalım hacı. Ee, oyun videosu falan yokmuş ya. Şimdi bir tane videoya bakalım hacı.
Arkadaşlar bugün üç hafta sonra sizlerle bir videoyla karşınızdayım. Neden üç haftadır video atmıyorum? Çünkü son bir buçuk hafta falan bizim sınav haftamızdı. Ondan önce de hastaydım. Neyse, e, bugün R T C ve Taş'la karşınızdayım. Bu benim çok sevdiğim bir oyun. Return to Castle Wolfenstein. Çok çok sevdiğim bir oyun. Şimdi ko-, kovayı tutan kuyuya indir, sağ aşağıya doğru kuyuya attığınız kovayı tutan ipler gibi yani. Bir, bir tarafını keserseniz
Hacı şimdi birincisi e, bu çocuk, yani bu insan benden daha büyük gibi gözüküyor. Onu söyleyeyim önce sesinden dolayı. Şimdi hacı böyle fazla oyun videosu falan yok gibi ama bir bakın hani çocuk ben ay çocuk diyorum. Adam insan işte benden istedi dedi. Bir tanıt hacı dedi. Videonu tanıt dedi. Şimdi oraya girin hacı. O kanala girin. Altla linkini veririm, yorumda da atarım. Belki e, şey çocuk istedi yani hacı. Ben başkasına isteseydim yapmasaydı ben şey olurdum hani. Başkasına isteseydim yapsaydı ben mutlu olurdum yani. Adam da şimdi mutlu olmuştur. Gidin bakın hacı kanala. Gidin bakın yani. Ayıp olmasın, gidin bakın. Eren Ordu kanalı. Adam kendi ismini yazmış. yirmi abonesi var. Ee, yüklemelerim oluşturan bilgi videolar falan da şey yapıyormuş hacı.
Dünyanın en güçlü on mafyası, mafya iyi değil ama ne, hadi neyse. Masonluk neyse artık ne anlama geliyorsa. Ben bilmediğim için zaten böyle şeyleri boşuna yorum yapmayayım hani. Duyuru videosu var hacı. E, tapınakçılar ve masonlar var. Yunan duyurusu var. Böyle üç, dört, beş, altı tane video var hacı. altı tane video var. Biz girin o kanala. Çünkü benden istedi adam, bir girin bakın. Girin bakın hacı. Öyle girin bakın. Şimdi başka diyeceğim şey. Ee, ben de zaten ilk şeyi kanalımı açtığımda zaten kanala doğru düzgün bir şey yoktu hani. Belki bu kanal da bayağı bir tanınacak ama ben... Evet arkadaşlar, yeniden e, merhaba. Şimdi ben videoyu çektim hacı. E, video on dakikaya geçmiş herhalde. Niyeyse videoyu kapatmış. Videoyu kapatınca da mecburen bir çıkışı yapayım dedim çünkü başka şeyler de söylemiştim. Ee, en son Eren Ordu kanalını tanıtıyordum hacı. O kanala girin. Video bittikten sonra o e, şeye tıklayın. E, neye tıklayın? Ben şeyim gitti ya, enerjim gitti vallahi. Neyse ya. E, işte oraya linke tıklayın. Videonun altına attığım linke tıklayın hacı. Girin bakın. Girin bakın. Beğenmeseniz bile bir girin bakın. Şimdi en son ben bir çıkışı yapayım. Çünkü ikinci kez çekiyorum bu videoyu. Ee, Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Twitter hesabı da açtık beyler. Altta da onun da linkini verebilirim. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videolarımı paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unut. Niye böyle hareketler yapıyorum bilmiyorum ama unutmayın hacı. Ee, hoşça kalın.